Herkes gülmeyi seviyor mu ya da gülmeyi sevmeyenler acaba dişlerinin o pozisyonunu mu beğenmiyor?
Dişlerinde bazı problemler olan insanların maalesef mutsuz gülme diye bir kavram aslında yaşadıklarını görüyorum ben.
Ne demek bu mutsuz gülme?
O anı zehir eden bir an yaşayabiliyor.
Genelde zihni karışık olan insanların dişlerinin işte üst üste olduğu, o çarpıklıkların olduğu gibi bir söylem var. Dişler düzelince bu zihin karışıklıkları da ortadan kalkıyor mu?
Dental ağız sağlığının iyileşmesinden de önce
Gerçekten hipnoz var mı? Hani bu söylenildiği kadar işte 3, 2, 1, 0 tık bayıldım. Yani bilinç kayboluyor mu? Bu kadar uygulanıyor mu? Herkes hipnozu uygulamalı mı?
o kadar odaklanmasını sağlıyorsunuz ki o sırada başka yerde kolunu kesseler hissetmeyecek kadar buraya odaklanabiliyor. Dişlerin o nizamiyette zorlu bir süreç miydi senin için? Şeffaf ve doğru bir şekilde lütfen.
Bütün gerçekleri kendimle ilgili bir soru aldım şu anda.
Evet.
Benim programım ama gördüğünüz gibi köşeye sıkıştırılan benim. Anne bizim ikili ilişkilerimiz, baba da bizim sosyal ilişkilerimize aslında karşılık gelen. Işık yandı. Hangisiyle sorunun var Ömer? Selam, gülüşlerimiz bol olsun. Peki herkes gülmeyi seviyor mu ya da gülmeyi sevmeyenler acaba dişlerinin o pozisyonunu mu beğenmiyor? Bugünkü konumuz biraz gülüşümüzle ilgili. Biz de ortodontist Ömer bizlerle. Hoş geldin.
Merhabalar Elif, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetin için.
Nasılsın?
Çok iyiyim, bomba gibiyim. Senin yanında olup güzel olmamak, iyi olmamak elde değil.
Ya teşekkür ederim.
Enerjin çok güzel. Keyifli bir söyleşi olacağından da hiç şüphem yok bu yüzden.
Tamam, biz de ona niyet ettik o zaman. Yayın öncesi biz burada epeyce güldük gerçekten.
<laughs>
Ömer bence işiyle ilgili bağlantılı. Kendisi de gülmeyi seviyor, güldürmeyi de seviyor.
Evet, işimiz o zaten yani. Gülmek ve güldürmek aslında işimiz.
Hı hı.
Hatta bir tane ünlü bir söz yazarı vardı. Yıllardır, çok da tanınmış bir isim. Yıllardır ben dişlerimi hiç göstermek istemezdim. Hep hatta o yüzden çok bıyıklarımı uzattım falan demişti. Sonra bir şey yazdı. Tabii onun gibi ifade etmem zor ama yıllardır beni güldüren işte ne Cem Yılmaz'dı ne işte başka bir şey daha söyledi.
Hı hı.
Beni de ancak güldürebilen Doktor Ömer oldu diye bir ufak bir şey yazmış. Dedi ki bundan şarkı yapacağım sana. Onun bir diş tedavisini yaptık.
Hı hı.
Gerçekten insanlar gülmeye çok ihtiyaçları var. Hepimizin var. Hele günümüzde.
Evet, maalesef.
Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da insanların gülmeye çok ihtiyacı var.
Hı hı.
Fakat dişlerinde bazı problemler olan insanların maalesef mutsuz gülme diye bir kavram aslında yaşadıklarını görüyorum ben.
Ne demek bu mutsuz gülme?
İnsanların en mutlu oldukları anda yaptıkları en doğal eylem aslında gülmektir. Ve gülmek aynı zamanda da evrensel bir dildir.
Hı hı.
Çoğu zaman sözcüklerin yerine kullandığımız bir dildir gülüş.
Evet.
Ama eğer dişlerindeki bazı çapraşıklıklardan, görüntü problemlerinden, sağlıksal problemlerden vesaire insan göründüğünde, aynaya baktığında, fotoğraf çektiğinde eğer gülüşünden mutlu değilse o tam mutlu olduğu anda gülmek Eylemini gerçekleştirirken birden o kötü görüntü aklına gelip mutsuz oluyor, kapatmak istiyor, başını önüne eğiyor, elini ağzıyla kapatıyor ve gerçekten o anı zehir eden bir an yaşayabiliyor.
Hı hı.
Bunu binlerce hastamda edindiğim deneyime dayanarak söylüyorum.
Yani aslında mutlu, gülüyor ama gülerken de mutsuzlaşıyor.
Buruk. Aynen öyle.
Siyahla beyazın iç içe olması gibi bir şey yani bu.
Gibi, evet, hayatın aslında o gerçek karmaşası bu gülüş anında da gerçekleşiyor.
Gerçekleşiyor.
Aynen öyle.
Peki mesela benim danışanlarım da ve işte bilinçaltı ve enerjiyle çok ilgiliyim.
Hı hı.
Dişlerdeki bu yamukluk, işte bu kargaşa, karışıklık, sen buna her ne diyorsan genelde zihni karışık olan insanların dişlerinin işte üst üste olduğu, o çarpıklıkların olduğu gibi bir söylem var ve ben de bunu teyit ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Danışanlarımda bununla çok karşılaşıyorum.
Hı hı.
Peki sen bu ortodonti tedavisiyle sadece insanların gülüşünü düzeltmiyorsun o zaman.
Hı hı.
Yani gülüşü düzelince ya da dişler düzelince bu zihin karışıklıkları da ortadan kalkıyor mu?
Hı hı.
Böyle bir gözlemlediğin alan var mı? Çünkü sen de biraz böyle enerjiyle ve spiritüalizmle ilgilisin.
<chuckles> Evet.
O yüzden bu soruyu sana soruyorum.
Ya şöyle söyleyebilirim. Öncelikle zaten benim doktora tezim hasta psikolojisi üzerine. Yine doktor seminer konum hipnoterapi üzerine.
Hı hı.
Olmazsa ona da geliriz. Fakat ben hastaları niye tedavi ediyorumla ilgili verdiğim en net cevabım, kişilerin dental ağız sağlığının iyileşmesinden de önce aslında insanların psikolojik sağlığının iyileşmesi için yaptığımı söyleyebilirim. En büyük etkinin de orada olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Çünkü bana gelen insanlar genelde gülerken, fotoğraf çektirirken, aynaya bakarken mutsuz olan, özgüvenini kaybı yaşayan ve bununla ilgili travmaları olan insanlar oluyorlar. Az ya da çok.
Hı hı.
Yani şunu duyduğum oldu mesela, bir anne dedi ki ya yıllardır ve çok küçük bir bozukluğu vardı. Şu dişi biraz öndeydi. Tedavisini yaptık. Belki 2 aylık bir tedavi sonunda dişi düzelttikten sonra dedi ki ya artık dedi çocuklarıma dedi yıllardır niye gülemediğimin sebebini söyleyebileceğim dedi. Utancımdan söyleyemiyordum dedi. Yani kadın hem gülmekten çekinmiş, hep saklama ihtiyacı etmiş, hem de çocuklarına söylemeye bile utanmış. Bundan rahatsız olduğunu, bu kadar basit bir şey söylediğim zaman insanlar gülecekler, benimle dalga geçecekler diye. Gerçekten sosyal anlamda insanların psikolojisini sosyal hayatta çok etkileyen bir travma olduğunu görüyorum ben. Binlerce hastadan edindiğim deneyime dayanarak söylüyorum bunu.
Ya ben şu acayip şaşkınım çünkü oradaki bahsettiğimiz travmanın boyutu sadece bu anne için değil bu arada. Yani çünkü ben hep şunu söylüyorum.
Tabii.
Bir anne nasılsa çocuk da öyle oluyor psikolojik olarak.
Hı hı hı.
Yani eğer mutlu bir anne ise çocuk da mutlu olmayı öğreniyor ya da anne gülüyorsa çocuk da gülmeyi deneyimleyebiliyor.
Hı hı.
Ve o anne gülmediğinde aslında Mutsuz ve gülemeyen bir çocuklar yetiştirmeye başlıyor.
Tabii.
Bence buradan bununla ilgili bir çağrı yapalım Ömer. <laughs> Yani hani gülmek o kadar da zor bir şey değil.
<laughs> Aynen öyle.
Bakın bununla ilgili bir sürü çözümler var ama bir de diğer taraftan da hani bunun psikolojik ve derindeki şeyi çok daha kıymetli.
Aynen öyle. Gündelik hayatta çok etkiliyor insanlar. Yani ben mesela bakıyorsunuz, fotoğraf paylaşımlarına bakıyorsunuz, sosyal medyasına bakıyorsunuz veya karakterine bakıyorsunuz. Odaya girdiği andan itibaren daha cool, işte çok fazla gülmeyen veya kıyafet tarzı bile daha klasik olan, daha böyle sessiz sakin bir karakter olarak görüyorum gelen insanları.
Hı hı.
Ve bu insanların, tekrar söylüyorum, binlerce gözlemden edindiğim deneyimle söylüyorum.
Hı hı.
Yani bir iki kişi de böyle oldu değil. Binlerce insandaki gözlemim bu. Onların o dişlerindeki gülüşleri düzeldikten sonra gerçekten çok daha enerjik, çok daha sosyal olarak aktif, kılık kıyafeti daha sportif, daha girişimci bir insan, başka bir insan çıkıyor tedavi bittiğinde.
Yani o zaman bu zihin karmaşası da bir noktada aslında çözülüyor.
Evet, yani orada bir stabilite geldiğini görüyorum. Yani kişinin hatta şu da oluyor. Yani o yıllarda olan bir travmaydı ya, travmasının üzerine gidip çözdüğü için hayatta bazı şeyleri çözebileceğine dair inancı da arttığını gözlemliyorum. Yani dental fobi de böyledir. Yine o psikolojide olan bir konu olduğu için dental fobide de, diş hekimliği fobisinde de kişi o korkuyu bizimle birlikte yendiği zaman sonrasında hayatta bazı şeylerin üstüne gidip yenebileceğini gözlemlediğini ve bu yüzden hayatta pozitif anlamda etkilerin olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Çünkü ortodontik tedavi de hastaların gidip geldiği, birazcık ilişkimizin daha da arttığı bir tedavi olduğu için diş hekimliğinin diğer alanlarına göre samimi bir şekilde o değişimleri gözlemleme imkanımız oluyor.
Hı hı.
Bunların hepsini gülüşle birlikte değiştiğini görüyorum. İlk geldiğinde ben gülemiyorum, İşte gülmek nasıl ki, ben hiç gülmedim ki, nasıl yapacağım bilmiyorum diyen. Yani o bizim başlangıç fotoğraflarımızı bir görseniz finalde birlikte gülüyoruz. Diyorum ki bu mu gülme fotoğrafı? Bir gülme fotoğrafı çekmişiz. Başlangıca bakıyoruz.
Hı hı.
Böyle ağzını dudaklarını nasıl göstereceğini bilmiyor. Diyorum bittiğinde kendisi geliyor. Kendileri geliyor. Hadi hocam bir birlikte bir gülme selfie çekelim mi diyorlar.
Hı hı.
O mutluluk zaten bizim mesleki tatminimizin en yüksek olduğu alan hem de o psikolojideki değişimi çok net gözlemlediğimiz bir alan. Yani hastalardaki bu değişim gerçekten çok gözlemlediğimiz bir şey.
Hı hı.
Bu insanların bilinçaltının etkilerinden kurtulmasıyla ilgili bir gözlemim aslında.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla sen de bilinçaltıyla, işte korkuların yenilmesiyle, fobilerin yenilmesiyle ilgili çalışmalar yapıyorsun.
Hı hı.
Hiç bu anlamda dental fobiyle ilgili çalışmaların oldu mu? Danışanlarına böyle bir değişime sebep olduğun oluyor mu?
Yani dental fobiyle dişçi korkusu diye bir şey var bizim toplumumuzda ve bu sadece mesela bu nesilde değil, onun babasında da, dedesinde de, hatta işte onun dedesinin dedesinden bile gelen bir şey var.
Hı hı.
Bilinçaltı biliyorsun aslında bizim 0-7 yaş anne karnı dahil olan alanımız ve bana göre bütün hayatımızın aslında o projeksiyondan yansıması gibi.
Hı hı.
Ve bir de yine bu bilinçaltı kodlarında atalardan aktarılanlar da var.
Hı hı.
Çok fazla karşılaşıyorum bu arada ben de işte benim dişçi korkum var falan. Hatta bazen işte hikaye story paylaşıyorum dişçimden falan, işte benim dişçi korkum var vesaire diye.
Çok bir iki seansta çözülüyor çünkü kök neden çok basit.
Hı hı.
Genelde hani bu köylerde işte penselerle, kerpetenlerle çekilen, bilmiyorum sen de böyle bir travmayla karşılaştın mı ama genelde benim işte böyle dede ya da böyle işte askere gitmiş, orada kendileri kendi imkanlarıyla bir diş çekme hikayesi var.
Öğrenilmiş travmalardan, evet. Çok var.
Bir de hani erkekler daha sağlam gibi görünüyor ama ben de normalde hemşireyim aslında.
Hı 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 hı.
Ve orada da erkeklerde bir kan tutma hikayesi daha fazla.
Hı hı.
Bilmiyorum yani benim gözlemlediğim böyle.
Hı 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 hı.
Burada o dişler çekilirken bayılanlar, ağrıyanlar, sızılanlar ama kesinlikle yani hiç çaresiz bir durum değil.
Doğru. Doğru, evet.
Çok yani 2-3 seansta çözebildiğimiz bir şey dental fobi.
Evet.
Çünkü kök nedeni dönüştürüyoruz.
Evet ya, hiç yani beklemezsiniz. Öyle insanlar gördüm ki ben başarı kariyer anlamında çok yüksek yerlere gelmişler.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok fazla detaylandırmak istemiyorum ama iş adamları diyeyim genel olarak.
Hı hı.
Çok önemli yerlerde bulunmuş, çok güçlü iş adamları, çok önemli insanlar. Bakıyorum böyle bir sürü korumalarla geliyorlar, birçok ciddi başarılar elde etmişler. Fakat diş hekimliği dendiğinde o kişinin, o böyle karizmatik alfa görünen kişinin girdiği hali gözlemlediğimde ben de çok şaşırdığım çok fazla oluyor. Böyle yakasını kaldırıyor, kapatıyor, bakmak istemiyor. Ya diyorum ki ya bunu nasıl yapıyorsunuz? O an bir nevi çocuksulaşıyor.
Aktarılmış bir kod var çünkü. Yani orada diyor ki burası tehlikeli. Yani artık onun kodu neyse burası acılı.
Evet.
Belki dişini çektirirken ölenler bile olmuş olabilir yani geçmiş atalarında. O yüzden o kod dönüşmedikçe o kişi dişçiden maalesef korkacak.
Korkuyor tabii.
Yani istediği kadar senin dediğin gibi hani rockstar olsun, istediği kadar dünyanın bildiği bir insan olsun.
Veya şey var. Benim bir tane hastam vardı, kafes dövüşçüsü. Böyle güçlü, kaslı, kuvvetli ve yani ağrılı bir şey yapıyor.
Hı hı. Çok acılı bir iş belki de.
Hobisi mi yapıyor? Aynen öyle. Ve o korkusuz görünen kişi dental alana geldiği anda öyle çocuksulaştı, öyle kaçmaya çalıştı. Yani koltuğa zorla oturttum, ağzını açamıyor. Ya desem ki kolunu keseceğim, al kes diyecek cengaverlikte bir kişi.
Hı hı.
Ama diş dendiğinde o işte öğrenilmiş bazı travmalardan sonra onu çözmediğin zaman hiç beklemeyeceğin reaksiyonları alıyoruz.
Hı hı.
Ama çözdüğün zaman da değişimde hiç beklemediğin kadar değişik değişimler oluyor.
Çok güzel kapılar açılıyor aslında.
Evet, yani onun üstüne gittiğini gördükten sonra bir nevi böyle sanki arabanın el freni çekili gidiyormuş gibi bir aslında çeken bir şey var, onu tutan bir şey var, o bilmiyor, yıllardır ona alışmış.
Hı hı.
Onu çözdüğü anda rahatlayıp sosyal anlamda daha aktif hale geliyorlar.
Ya ben hep şey diyorum, biz mantıklı beynimizle yaşamıyoruz. Gerçekten bizi yöneten farkındalığa kadar, ama oraya bir ayraç açmak istiyorum.
Hı hı.
Farkındalık gelişene kadar ki olan süreçte bizi bu 0-7 yaştaki bilinçaltımız, yani tam olarak ortalaması ego, bu 5 yaşındaki dediğimiz çocuk halimiz bizi yönetiyor.
Doğru.
Hani istediğimiz kadar kral ol, kraliçe ol, ne olursan ol, yani o kod dönüşmedikçe maalesef ve çok da fazla dişçi korkusu var. Şeye değinmek istiyorum, hipnoza değinmek istiyorum.
Evet.
Yani senin bakış açını çok seviyorum. Yani psikolojiyle olan ilgin aslında bir şeyin madde tarafıyla uğraşırken arkada o mana tarafını göz ardı etmemen. Çünkü az önce de ondan bahsettin.
Hı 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 hı.
Yani ben Bu işi yaparken insanların sadece fiziksel olarak bir diş görünüşünden ya da gülüşünden bahsetmiyorum ya da sadece bununla ilgilenmiyorum.
Hı hı.
Psikolojik olarak da geri dönüşleri, feedbackleri benim için çok keyifli oluyor dedin.
Evet. Evet.
Peki hipnozda gerçekten hipnoz var mı? Hani bu söylenildiği kadar işte 3, 2, 1, 0 tık bayıldım. Yani bilinç kayboluyor mu? Bu kadar uygulanıyor mu? Herkes hipnozu uygulamalı mı?
Ya şöyle, şimdi benim doktoradaki seminer konum hipnoz. Hipnozla ilgili doktora zamanında ciddi araştırmalar yaptım.
Hı hı.
Seanslarına da katıldım. Uygulama yapmadım ama ciddi bir bilgi birikimim var.
Hı hı.
Hipnoz ya insan vücudunun çok zaten yani normalde anlayamayacağımız, tahmin edemeyeceğimiz çok farklı özellikleri var.
Hı hı.
Bilincin çok farklı özellikleri var. Kişi işte belki duymuşsundur veya duyanlar olmuştur. İşte bir şeyde bir gemi, yük gemisinde bir şeyin içerisinde kalıyor. Tanker mi diyorlar onların şeylerin içinde kalıyor.
Konteyner diyelim.
Konteyner, konteynerin içinde kalıyor.
Hı hı.
Soğutma konteyneri ve orada soğutma konteynerinin içerisinde kilitli kalınca hipotermiden, soğuktan ölüyor.
Ölüyor.
Fakat bakıyorlar ki vardıklarında halbuki orası soğuk değilmiş. Soğuk şey kısmı çalışmıyormuş.
Hı hı.
Ama bilincinde oranın soğuk olduğu şeyiyle ölmüş veya yine hipnoterapi, hipnoanestezi ile kişi bilinçliyken ameliyat yapabiliyorlar. Guatr ameliyatı yapılmış daha önce veya işte kolunu kesip ameliyat yapabiliyor. Herhangi bir başka anestetik madde kullanmadan, sadece bilincin gücüyle. Bunların olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Şöyle şey düşünün bilinci, yani bir sahne var, bir rockstar düşünün, etrafında binlerce izleyen var ama binlerce kişinin arasında sadece ona ışıklar tutulmuş.
Hı hı.
Herkes ona bakıyor. Hipnozda o ışığı alıp sahneden çıkartıp işte o izleyenlerin arasında bazı yerlere tutuyorsunuz gibi bir nevi düşünün. Yani orada başka bir alana yoğunlaşmasını sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Burada kişi eline bir para veriyorsunuz, ona o kadar sıkmasına ve ona o kadar odaklanmasını sağlıyorsunuz ki o sırada başka yerde kolunu kesseler hissetmeyecek kadar buraya odaklanabiliyor.
Evet.
Hipnoz biraz da onun daha derinleşmesini, bilinçte onun daha keskinleşmesini sağlayan bir uygulama aslında.
Hı hı. Ben hani bilinçaltında hep kök nedenin dönüştürülmesiyle ilgileniyorum.
Hı hı.
Hani hipnoz o yüzden bana böyle çok da beni cezbetmedi açıkçası. Peki sana şunu sormak istiyorum. Bir kök neden çözülmedikçe bence o sorun hayatımızda hep tekrar eder. Hipnozda kök neden dönüştürülüyor mu? Ya da sadece hipnoz o anı mı kurtarıyor?
Şöyle, öncelikle maalesef bir diş hekimi olarak, ki benim ailem, babam, amcam hep doktordur.
Hı hı.
Yani sağlık sektörünün içerisinde birisi olarak maalesef modern tıp zaten palyatif, tam olarak sorunu çözmüyor, semptomu çözen bir uygulama var.
Evet.
Bu zaten maalesef tıpta bir ciddi bir sorunumuz bu.
Maalesef. Evet.
Ağrı kesici verip ağrıyı durduruyoruz, tansiyon düşürücü veriyoruz, insülin veriyoruz. Sorunu çözmüyoruz, semptomu çözüyoruz. Maalesef böyle bir yanlış bir Eğitim sistemimiz var.
Evet. Yani bence bütüncül, yani evet, ben de o yüzden mesela bir hemşire olmama rağmen bütüncül tıp bana daha şey geliyor.
Bunu cesurca söylemek lazım zaten.
Çünkü bence gerçekten hastalık yok, hasta var.
Tabii.
Mesela bunu hep söylüyorum, bir tansiyon hastası. Tedavi nedir? Bir şey ilaç da olsa bunu kullandığında bir süreç vardır.
Hı hı.
Bu süreç tedavi süresidir ve bittikten sonra tedavi süresi biter ve iyileşirsin. Şimdi ama maalesef günümüze baktığımızda tansiyon ilacını alıyorlar. Ama 2 yıl sonra gidiyor, aa bu sana az gelmiş, dozu arttıralım. Yani sürekli sanki şey var, hani sorunun kök nedeni bir de yandan.
Aa, dozu arttırmak yetmez. Bir de yandan bir iki başka ilaçlar da ekleyelim ki yani o sektörün devam etmesi lazım. O tansiyonu kullanıp sadece tansiyonda kalıyorsan başarısız bir tedavi.
Aynen. <chuckles> Başarısız bir tedavi.
Tabii.
O yüzden bütüncül tıp bence. Çünkü hastalık yok, hasta var. Yani herkesin parmak izi gibi o hastalığın kök nedeni başka.
Hı hı.
Yani burada sadece tıbbı ya da ilaçları tenzih etmek istemiyorum ama bence bütüncül yaklaşmak gerekiyor. Yani onun çünkü bir şey madde olarak ortaya çıkıyorsa bunun mana ve zihinsel, enerjitiksel bir tarafı da var.
Hı hı.
Yani çok güzel bir şeyi söyledin ya bu arada.
Hı hı hı. Evet ya orada şöyle bir tecrübemi aktarmak istiyorum sana.
Hı hı.
Bir tane bir üniversitedeki bir bölüm dekanının kızı vardı. Kızı kilolu bir kızdı ve çok uğraşmış. Diyetisyenlere gitmişler, kilo vermek için çok uğraşmışlar. Bir türlü kilo veremiyormuş.
Hı hı.
Çözememişler bu sorunu.
Hı hı.
Hatta üniversiteye gidiyordu artık, yani yetişkindi ve çözememişlerdi. Sonra ona bir hipnoz uygulaması yaptık. Bu hipnoz uygulamasında çocukluğuna indik. Açlığının sebebinin niye doyuma ulaşamadığıyla ilgili küçüklüğüne doğru, yani kök nedenine doğru gittik ve bebekken annesinin geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı emziremediğini onu öğrendik.
Kök nedene indin yani bir noktada. Hı hı. Hı hı.
Ve o zaman çok açlıklar çektiğini öğrendik. Ve ne yaptık? O seansta, o derin hipnozdayken böyle bir 15 dakika kadar annesini emmesini, parmağını verdik. Dedik ki şu an anne memesi ağzında em. Doyana kadar em. Daha da em.
Yani aslında o sahneyi dönüştürdün tam olarak bilinçaltındaki modu yani.
Daha da em. Evet. Orada o emmeyi yaptıktan sonra, o doygunluğa ulaştıktan sonra kız bunu çözdü.
Hı hı. Ya zaten
Kız o açlık kaygısından, anksiyetesinden kurtuldu. Aç kalacağım kaygısından kurtuldu.
bunu hep tekrar ediyorum. Yine burada da söyleyeceğim.
Hı hı.
Bir şey olmuyorsa bizim istediğimiz bir şey, kiloyla ilgili benim de çok danışanlarım var bu arada.
Hı hı.
Sırf güzel olacağı için zayıflamayan insanlar var.
Hı hı.
Hani şey deniyor böyle, güzel mi? Neden insan güzel olmak ister? Tabii ki saçmalama Elif falan hani geliyor.
Ne, ne kadar insan.
Ama güzel kızların işte tecavüze uğradığı, güzellerin kaçırıldığı, işte düğün gecesi başka birisi tarafından kaçırıldığı gibi birçok hikayeleri tanık olmuş çünkü bu 0-7 yaş döneminde. Hatta bu kendi ailesinde bile olabiliyor. Bir şey olmuyorsa özetle aslında onu oldurmayan başka bir kök neden, blokaj artık bu kişi için her neyse böyle bir şey var.
Mutlaka, evet.
Ve şey çok güzel, zihin gerçekle hayali ayırt edemiyor. Yani senin de orada yaptığın o aslında tam olarak zihin şey zannediyor.
Hı hı.
Tekrar bebek oldum.
Hı hı.
O ana geri döndüm ve annem beni emzirdi mi? Yoksa şu anda Ömer diye birisi geldi de işte ya da ne bileyim Ali diye birisi geldi de bana bir şey yaptı da hayal mi kurdurduğunun ayrımını zihin yapamıyor.
Hı hı. Evet.
Yani hayalle gerçeği ayırt edemediği için zihin o kareyi dönüştürüyor ve değiştiriyor.
Evet. Dönüştürebiliyor, evet.
Çok muhteşem bir şey bu.
Ama burada şu da yapılabilirdi. Mesela işte atıyorum yediğin yemeği işte şuna benzet, ondan tiksin, ondan mesela sigarada buna benzer şeyler yapılıyor.
Hı hı.
Böyle yaparak da uzaklaştırmaya çalışılabilirdi. Ya orada uygulamacının uygulamayı doğru yapmasıyla alakalı da bir konu var.
Hı hı.
Kök nedene inmeyip aslında mevcutu üstünü örtmeye çalışarak da bir çözüm üretmeye çalışabilirdi.
Çok güzel. İşte ben hipnozda genelde bunu yani danışanlarımdan böyle bir feedback alıyorum.
Bu yanlıştı.
Yani işte ben hipnoz oldum, işte benim bir yas sürecim vardı.
Doğru.
Ne yası yaşamış ama işine devam etmiş, işte yaşamına devam etmiş. İşte 8 yıl sonra tekrar oradan bir kaynakla bana geri geliyorlar mesela.
Evet, evet.
Hani o yüzden hipnozculara karşı şöyle bir perdem vardı ama o bugün tamam barıştık, tamam.
Gel barışalım, orta noktayı bulalım. Yani hipnozun suçu değil, uygulamacıların suçu olsun.
<chuckles> Uygulamacıların suçu olsun, tamam.
<laughs>
Hatta şey yapalım ya, bir gün seninle bir şeyde çekimde hipnoz yapalım.
Değil mi? Deneyelim, neden olmasın?
Vallahi dene, tamam, ben gönüllü olarak kobay olurum, tamam, sana güveniyorum.
Evet. Tamam, olur musun? Anlaştık. <laughs> Bakalım sonunda seni neye çevireceğiz bir de.
Bakalım, bilmiyorum, ekranların önünde kendimi feda edeceğim sizin için.
<laughs> Ama senin gülüşün çok güzel. Gülüşünle alakalı herhangi bir problemin yok gördüğüm kadarıyla. Hatta bence bir ortodontik tedavi görmüş olman lazım.
Gerçekten mi? <chuckles> Gördüm, evet.
Çünkü dişlerin o nizamiyette ne peki zorlu bir süreç miydi senin için? Şeffaf ve doğru bir şekilde lütfen.
Bütün gerçekleri, kendimle ilgili bir soru aldım şu anda.
Evet.
Benim programım ama gördüğünüz gibi köşeye sıkıştırılan benim.
<laughs>
İşte Ömer'in de böyle bir şeyi var.
Beni almanda konuk olarak belki oradan bir sebep çıkacak mı acaba?
Hadi bakalım.
Bir travman var, onun öcünü almaya mı çağırdı beni yoksa?
<chuckles> Evet.
<laughs>
Çekimden sonra kameralar kapanınca savaş başlayacak. Benim lise dönemindeydi. Yani çok eskiydi benim ortodonti. İşte o zaman bu minik şeffaflar, plaklar falan yoktu.
Hı hı.
Damaklı bir sistem vardı. Yani ilk ortodontilerdendi belki de.
Hı hı.
Hatta bizim bulunduğumuz ilçede ya da işte bulunduğumuz şeyde yoktu. Şehir merkezine giderek hani çok sayılı bir özel klinikte yaptırdık bunu.
Hı hı.
Damaklı olması zordu benim için o ölçü alınırken falan hani ama yani şu anda baktığımda iyi ki diyorum.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar çok uzun süren bir tedavi miydi?
2,5 yıl sürmüştü.
2,5 yıl uzun bir süre. Ya şunu söylemek istiyorum mesela.
2,5 yıl sürmüştü, evet. Yani bu dişler kaydığında işte hani o köklerde tabii ki diş hassas, işte bir şey yiyemiyorsun ve tabii o zaman gülmüyordum.
Hı hı hı. Hı hı. <laughs>
<chuckles> Ama sonrasında şey güzel, keyifli oldu.
Keyifli oldu değil mi?
Hı hı.
Ya şunu söylemek istiyorum. En zor bir tedavi bile çok rahat bir şekilde 2 yıl içerisinde bitirilir.
Hı hı.
Tedavilerimizin çok büyük çoğunluğu 1 yıl içerisinde biten tedaviler oluyorlar. Günümüzdeki yaptığım tedavilerin %80'i 1 yıl içerisinde bitiyor.
Hı hı.
İnsanlar aslında o aynı hipnoz gibi, yani uygulamacının da doğru uygulayanını bulmak çok önemli. Aslında ortodontik tedavi çok hızlı sonuç verebilen, çok sağlıklı ve insanın kendi doğal dişleriyle mükemmel gülmesini sağlayan Önemli bir yatırım kişinin kendine yapacağı.
Hı hı. Hı hı.
Eğer gündelik hayatta bununla ilgili bir şikayeti ve rahatsızlığı varsa, ben hep bunu soruyorum. Bana geliyor mesela ki hocam dişlerimde problem var mı? Bilmiyorum, sence var mı diyorum hep. Çünkü eğer küçük bir çapraşıklık var, sağlığını ciddi etkilemiyorsa benim için problem yok, kalabilir. Ama seni rahatsız ediyorsa, o psikolojik travmayı çok gördüğüm için şöyle bir çalışma söyleyeceğim.
Hı hı. Tamam.
Sadece kişinin psikolojisinde değil, aynı zamanda dışarının algısıyla alakalı ciddi farklılıklar var. 100 taneye yakın işverene 1000'e yakın kişi, randomize kişi fotoğrafları gösteriyorlar. Gülen kişiler. Bunların bazısının dişleri çapraşık, bazısının düzgün.
Hı hı.
Ve bunlarla alakalı sorular soruyorlar. Bu kişilerin ne kadar zeki olduğu, IQ seviyesinin ne kadar yüksek olduğu ile ilgili tahminlerde bulunduruyorlar. Bu kişilerin ne kadar güvenilir olduğu ile alakalı tahminlerde bulunduruyorlar. Bu kişilerin ne kadar çok kazandığı ile alakalı tahminlerde bulunduruyorlar. Bunun gibi bazı sorular soruyorlar.
Hı hı.
Ve bu soruların hepsinde istatistiksel olarak anlamlı seviyede gülüşü düzgün olanların daha güvenilir, daha zeki, daha işte çok kazandığına, daha sempatik iletişimi yüksek olduğuna dair bir sonuç çıkıyor. Bu dışarıdan gelen bir algının sonucunu aslında gösteriyor. Aynı şekilde siz bir işte sokakta işte pisliklerle uğraşan, sokakta yaşayan bir homeless bir kişiye baktığınızda kılığı kıyafetine kadar temiz olmasa da eğer güldüğünde beyaz, nizami, güzel bir gülüşü varsa sizde bir hijyenik hissiyatı uyandırabilir.
Hı hı.
Sempatik ve hijyenik.
Güven hissiyatı uyandırıyor.
Güven hissiyatı da uyandırır.
Yani onu hatırlıyorum. Şöyle, hani ben Amerika'da çok fazla homeless gördüm ve genelde gülüyorlar.
Evet.
Hani hatta geçen gün onu düşündüm. Bizim sokakta yürürken normal böyle önümden geçen normal hani böyle portföyde, normal işinde gücünde hani belli bir eğitim ve maddi seviyenin üstünde insanlarla karşılaşıyorum ama böyle gayet mutsuzlar falan, gülmüyorlar. Ama Amerika'da homeless'lar daha çok gülüyor falan dedim ve aynen dediğin gibi güven veriyor. Çünkü o diş direkt gözümün önüne geldi şu anda.
Evet, çünkü gülüş de çünkü yüze baktığında ilk görünen yerdir.
Hı hı.
Ama tam tersi de var. Çok böyle düzgün, güzel bir hanımefendi bakımlı veya yakışıklı işte bakımlı bir beyefendi. De, temiz, hijyenik görüyorsunuz ama güldüğünde dişleri sarı, çapraşık, kötü.
Hı hı. Hı.
Ne kadar uğraşsa da size hijyenik bir izlenim veremez. Öz bakımını yapıyor izlenimi veremez.
Ya zaten şu anda da herhalde ekran başındakiler de bence böyle bayağı yüzü benim gibi böyle bir ifade oldu gibi bir şey oldu.
Yüzü buruşmuştur bir değil mi? <laughs> Aynen. O yüzden önemli. Gülüş kişiye verilen güven hissinde de, iletişimde de önemli. Sosyal hayat içerisinde hijyenik olduğuyla alakalı izlenimde de önemli.
Hı hı.
Kişinin özgüveninin daha iyi olup o en mutlu olduğu anı daha da mutlu yapması için de düzgün dişler gerçekten önemli.
Peki sana son bir soru soracağım. Aslında yayınımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama bu bayağı böyle benim derin bir konu.
Hı hı.
Şimdi dişler, işte kemikler kökle ilgili, kök çakrayla ilgili derine baktığımızda.
Hı hı.
Ben aynı zamanda da yoga eğitmeniyim, işte hani bu spiritüel vesaire.
Hı hı.
Mesela işte sağ taraf baba, işte sol taraf hani anne vesaire.
Hı hı.
Oradaki bir diş onarıldığında Bu kişilerin aile hayatı da değişiyor mu?
Hı hı.
Çünkü sen bayağı böyle psikolojiye meraklısın, araştırmışsındır, gözlemlemişsindir diye düşündüm.
<laughs> Ya şöyle bir şey söyleyemem. Yani diş tedavisinin sonucunda dişteki oradaki problem çözülmesiyle aile hayatının değişim olduğuna alakalı bir şey yorum yapamam. Ama yapabileceğim yorum şu olur. Kişilerin biraz önce en başta da söylediğim gibi psikolojilerini olumsuz etkileyen bir şey varsa dişleriyle alakalı görüntüde, ağrıda vesaire, sosyal hayatlarında bu düzeldikten sonra insan ilişkilerinin düzeldiklerini gözlemliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama senin dediğin gibi kök çakrasındaki bir işte dişin tedavisinin orada bir değişim yapıp aile ilişkini düzeltir mi konusu beni biraz aşıyor. Ona bir şey söyleyemem.
Kökler, atalar, anne ve baba. Normalde anne bizim ikili ilişkilerimiz, baba da bizim sosyal ilişkilerimize aslında karşılık gelen, yansıdığı alanlar.
Ah öyle demek. Öğrenmiş oldum ben de. Ben de kendimle ilgili çözümlere gidiyorum.
Sen de bir ah çekti şu anda. <laughs> Şu anda Ömer'de bir şey oldu, ışık yandı.
Evet. <laughs>
Hangisiyle sorunun var Ömer?
Ya bakıyorum şimdi sosyal çevremle ilgili bir tanesi hangisi demişti?
Baba sosyal çevre, anne ikili ilişkiler. Yani senin kız arkadaşın, eşin artık ya da sevgililerin, hep aynı şeyi görüyorsan ya da işte hani ilgilenilmemek ya da bir şekilde orada bir kısır döngü varsa bunun temeli anne.
Hmm.
Bu kadın için de erkek için de böyle.
Hmm. Hı hı.
Sosyal ilişkilerde de babayla ilgili. Mesela yine para kazanmak anne, para biriktirmek babayla ilgili.
Hmm.
Mesela babanla aran çok iyidir, annenle, ama şu andakinden bu durumdan bahsetmiyorum ben.
Hmm. Hı hı hı.
0-7 yaştan bahsediyorum.
Evet.
Orada ne diye kodladın? Çünkü şöyle danışanlarım geliyor bana. Daha görünce anlıyorum zaten ben. Diyorum ki anneyle problem var. Hayır yok, benim babamla ilişkim kötü. Diyorum ki kız arkadaşın nasıl? İşte kötü, şöyle diyorum ki bak net yani tamam hadi biz seansa oturalım diyorum. Orada anne yok mesela. Burada şöyle bir şey de oluyor. Para kazanamıyor doğru düzgün ama bir yerden işte birikmiş para geliyor mesela. Hani para biriktirmek babayla ilgili.
Hı hı hı.
Yani biz işte madde ve mana hep iç içe, yani fizik ve kimya birbirine çok yansıyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Aslında biz küçücük bir diş gibi görünsek de bence anne ve baba konularının da bence ilişkilenmiş olabiliyor.
Evet. Biz bunları kamera kapatınca bir masaya yatıralım burada.
Soruma geri dönüyorum. Sıyırmadın bu arada. <laughs> Yatıralım mı?
<laughs> Yani mutlaka gözlemliyorum, düşünüyorum.
Tamam, yatıralım.
Evet, etkisi olabileceğini de inanabiliyorum.
Hı hı.
Yani nasıl etkiler var? Baba otorite, anne işte şefkat, orada nasıl bir etkisi olmuş olabilir hayatımda? Gözlem. Ben zaten psikoloğa işte ilk gittiğim zamanlarda, gerçi ondan önce de gidiyordum ama 3 yıl önce gittiğimde dedim ki ya hocam otur diye, niye geldin dur dedim, ben sana anlatayım. Şunlar var, babamla ilgili var, annemle ilgili bu var, iş hayatımda bunlar oldu, şöyle şöyle travmalar var bence. Bundan da dolayı bunu yapıyor olabilirim. Al bunlar, sen ne diyorsun, senin fikrin ne diye <laughs> anlattım böyle.
<laughs> O ne yaptı? Böyle güzel bir karıştırdı, kavurdu.
<laughs> Karıştı.
Ortaya helvayı verdim sana.
Yani helvayı verdi, yedik ondan sonra. Yani evet, ben de bilinçaltımdaki neyin neyden kaynaklandığını araştırmayı çok seviyorum. Bence her birey bunu mutlaka yapmalı.
Hı hı.
Kendini bilmek her şeyden önce gelmeli insan hayatında. Kendi özüne dönmek, kendini öğrenmek, kendini tanımak, vücudunu tanımak.
Hı hı.
Hayattaki en büyük sağlık, en büyük hazine, en büyük kazanç aslında bu.
Fark etmek.
Onu yaptıktan sonra paranız olmasa bile en zengin sizsiniz. Ama bunu yapamıyorsanız, en zengin de olsanız, kendinizle barışık olamıyorsanız hiçbir anlamı yok.
Hı hı. Yok, evet, bence de.
Ama gülmenin sırrı da dişlerin düzgünlüğünden geçiyor diyerek de <laughs> onu da oraya eklemiş olayım. <laughs>
Tamam, çok teşekkür ederim. Bence su gibi aktı. Yani ben anlamadım. Umarım sizler de böyle sizler için de çok keyifli olmuştur.
Aynen, benim için de öyleydi.
Umarım sizin de böyle gülüşleriniz, kahkahalarınız bulunduğunuz ortamı çınlatmıştır. Bununla ilgili dediğim gibi eğer bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Bugüne kadar güldünüz mü, gülmediyseniz bunu neden sakladınız? Çünkü ben Ömer'i birkaç kez daha davet edeceğim buraya. Aklımda birkaç tane daha proje var.
Memnuniyetle.
<laughs> Belki bir yayında dediğim gibi bir hipnozu da deneyimleyebiliriz. Gülüşleriniz bol olsun diyerek yayını kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere umarım.
Görüşürüz.